Banyo zamanı geldi alkışla Banyo zamanı geldi alkışla Banyo zamanı gelince söyle bu şarkıyı Şule haydi sen de alkışla Saçlarını köpürttüysen alkışla Saçlarını köpürttüysen alkışla Saçlarını köpürttüysen ve tertemiz olduysan Şule haydi sen de alkışla Vücudunu yıkadıysan alkışla Vücudunu yıkadıysan alkışla Vücudunu yıkadıysan ve mis gibi koktuysan Şule haydi sen de alkışla Tırnaklarını fırçaladıysan alkışla Tırnaklarını fırçaladıysan alkışla Tırnaklarını fırçaladıysan ve temiz olduysan şöyle haydi sen de alkışla Kulaklarını temizlediysen alkışla Saçlarını kuruttuysan alkışla Açını kuruttuysan Şule haydi sen de alkışla Şimdi tertemiz oldun Alkışla Şimdi tertemiz oldun Alkışla Şimdi tertemiz oldun Memisler gibi koktun Şule haydi şimdi uykuya